Lütfen Servet. Biliyorum yasak ama yardımına ihtiyacım var.
Bunu başka kimseye söylemeyeceksin ama Leman. Dostumuza güvenerek.
Elbette. Zaten yabancı değil. Bizim otelin müdürü.
Senden gizli bir şeyler mi çeviriyor? Tamam, sormadım farz et. Ben bir arayayım, hemen anlarız. Başak Hanım, Erkan Kuloğlu. İstihbarata bir girer misiniz? Kredi sicili soracaktım. Evet. Teşekkür ederim. Efendim? Evet. Tamam. Anladım. Teşekkür ederim.
Ne oldu? Nedir durum?
Vallahi çok iç açıcı değil. Adı listede çıktı. Biz dahil hiçbir bankadan kredi alamaz. 4 ayrı bankadan batık kredisi var.
Biliyordum. Allah kahretsin, biliyordum.
Kızma canım bu kadar. Yol verirsin, olur biter.
Haklısın.
Hayrola, Deniz gene mi yok? Ne oluyor Leman?
Otur lütfen Erkan. Biz ne kadar zamandır birlikteyiz? Bir yılı geçiyor değil mi? Peki ben senin evli olduğunu ne zaman öğrendim? Bir de çocuğun olduğunu üstelik. Peki arazimi sattığını kimden öğrendim? Kredi verilmeyenler listesindesin Erkan. O kadar çok kredi batırmışsın ki seni kara listeye almışlar. Sen böyle bir adam değildin ya. En azından benim tanıdığım, bildiğim, sevdiğim Erkan böyle bir adam değildi.
Ya bırak şimdi bunları. Sen bana o krediyi alıyor musun, almıyor musun onu söyle.
Ben ne söylüyorum, sen ne söylüyorsun ya Erkan? Almıyorum. Benim burada bir ismim var, tamam mı? Bir saygınlığım. Senin yüzünden bunu da mı mahvedeyim? Bunu mu istiyorsun yani? Ben her zaman senin yanındayım Leman. Buna ne oldu peki?
Peki. Ben de kendi bildiğim şekilde hallederim işimi.
Erkan, bana bunu yapmayacaksın değil mi?
Bana başka bir yol bırakmadın ki.
Anne ne oldu? Ne oldu, Erkan'la mı kavga ettiniz? Tamam, tamam geçti.
Özür dilerim oğlum. Seni dinlemedim. Sen haklıydın.
Erkan mı mesele? Tamam anne boş ver. Bırak defolup gitsin hayvan herif. Hayatından çıkarırsın olur biter değil mi?
Keşke o kadar kolay olsa. Keşke.
Anneciğim, bana ne olduğunu anlatır mısın bir?
Her şeyi Erkan'ın üstüne yapmıştım ya. Arsalar, otel, ev. Satacak oğlum hepsini.
Ne? Yap. Böyle bir şeye hakkı var mı?
Var, ben verdim. 25 yıllık birikimimi hayvan herifin ellerine kendim teslim ettim. Seni dinlemedim, güvendim. Affet beni oğlum.